Çok yoğun oluyor bu sıralar işler. Annemler, filmler, kardeşler. Hiç zorlamıyor mu demişler. Ne demek canım? Yıldız bu iş halleder. Benim göbek adım popüler. Ay bu ne? Ay ne tatlı şeysin sen. Sen eve nasıl girdin? Hadi git sen nasıl çıktın yukarı? Neyse. Anne burada bir köpek var. Evet kızım, onu oraya ben koydum. Ya nasıl? Doğum günü diye dün. Hediye olarak. Ya anne ya, çok teşekkürler. Hadi korkut. Ay Şeyma'yı korkutayım. Bunun şeyini bırakacağım. Şeyma köpekleri hiç sevmez, koyayım. Bırakayım. Bırakayım kaçayım. Dur. Koyamadım ya. Gel gel gel. Gel sen buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hav hav. Ses çıkar. Ben kaçarım.
Aa, bu ne? Anne, burada bir köpek.
<laughs> Korktun değil mi? Ben koydum onu oraya.
Ya abla. Sen nereden buldun?
Bana annem ne hediye etmiş?
Ne?
<laughs> Evet.
Sevmem köpekleri.
Bana ne? Ben oynayacağım lan. Sen oynamayacaksın ki. Neyse.
Ya.
Ben adama gidiyorum.
Ne yapıyorsan yap.
Dur tamam. Tamam ya. Ay çok da meraklıydım seninle köpeğimi tanıştırmaya. Neyse. Gel buraya Fifi.
Adı Fifi.
Evet Fifi, sana ne?
Ha.
Gıcık. Gel buraya Fifi.
Ya.
Fifi gel buraya. Sen susamışsındır, ben sana eşya alayım.
Tamam. Anne.
Ben Fifi'ye eşya almaya gidiyorum. Kızım adını Fifi mi koydun? Ne biçim ismi öyle? Neyse tamam, gidebilirsin. Teşekkürler. Sen evde kalacaksın Fifi. Üzgünüm. Sen evde kalacaksın. Seni şuraya koyuyorum. Gel burada. Ama acıkırsın şimdi. Neyse ben sana hemen bir şeyler yapıp geleceğim. Dur burada. Canım. Ay anne bu kız mı erkek mi? Erkek. Ya erkeğe de Fifi olur mu ya? Neyse. Üf, neyse. Bekle sen burada oğlum, tamam mı? Bekle oğlum benim. Gidiyorum. Ay canım benim Fifi. Ama hızlı olmalıyım. Hemen ona bir şey almam lazım. Yoksa acıkır ve susar ve tuvalete gelir. Gerçi tuvalete için dışarı çıkacağım ama neyse. Gidiyorum.
Evet, hemen geldim. <laughs> Ne çabuk geldim ya. Neyse. Gir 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 gir. Merhaba. Merhaba. Size nasıl hizmet edebiliriz acaba? Merhaba. Ben köpeğime eşyalar almaya geldim. Burada gözlükler var ama bence onu çok zorlamayayım ya. Yani ben onu böyle sıkmaya gerek yok yani, gözlük falan tak. Zorlamaya gerek yok. O yüzden ona mama kabı alalım. Ama o köpek. Olsun, köpek diye mama kabı olamaz. Şu yeşilden alayım. Aldım. Evet, şunu alayım. Banyo bilemedim ki. Neyse banyo da alayım. Şundan, şu yeşilden alayım. Bakın pati var. Bakın derken işte kim varsa. Neyse. Yatak. Evet, yatak da alayım. Şu mavisinden. Evet. Şarjım neyimi kalmış telefonumun. Neyse. Telefonumda işim yok şu an zaten. Evet, aldık bunlardan. Gidebiliriz. Merhaba. Merhaba. Size nasıl yardım edebiliriz? Az önce konuştuk ya beyefendi. Şunları paketleyebilir misiniz lütfen? Buyurun kredi kartı. Tamam. Hemen paketliyoruz. Buyurun. Tamam, teşekkürler. Hemen gidelim. Ay canım fifim ya. Belki tuvalet gelmiş, onu dışarı çıkartacağım. Hemen gidelim. Geleyim. Şöyle. Evet, geldim. Ay gene misafirimiz var. Neyse. Fifi gel buraya. Aa, burada değil. Fifi yok. Nerede ya? Ay köpekler hep kayboldu zaten ya. Neyse. Olsun, köpekler tatarını. Ah, burada mıydın Fifi? Neyse gel bakalım. Sana mama kabı aldım. Su kabı aldım. Banyo aldım. Öyle. Neyse hemen koyayım. Bir de yatak aldım. Şuraya koyayım hemen. İşte böyle. Aa, bunun rengini yanlış vermişler. Ya değiştirmişler ya. Neyse canım, sen şimdi burada su iç. Ben şu yatağı alayım. Değiştirmeye gidiyorum. Hadi canım, sana bay bay. Canım benim. Fifi.